Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bull nasıl oynanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, Bull nasıl oynanılır? Yani ona çalıda saklanın. Önerim bu. Bu tip karakterlere girmeyin diyecektim ama ben girdim. Uzak karakterlere girin. İkisi de gitmiş bak. Çok iyi. Sen bana gelme. Geliyor, tamam. Ama olsun. Alabiliriz, alabiliriz. Tamam, şimdi kaçma zamanı. Tamamdır. Ben şöyle bir gideyim. Kazandık. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oynadık. Bayağı bir çözdüm. Arkadaşlar, dediğim gibi canınız azsa çalıda saklanın ama çalıyı da kontrol edin. Çalıyı kontrol etmezseniz adamlar üzerinize atlar. Sen benim o topumu çalmayacaktın. Hadi gel. Bana pas attın. Gol mü? Evet, gol. O kadar kişi arasında gol attım ya. Çok iyi. Ama gidemedim. Ah. Neyse, toparladık. Evet, yıldız oyuncu olduk. Ve hemen kazandık. Hiç kimse gelmedi, direkt çıkmışlar. Olsun. Hemen kazanırız bu maçı da.
Gol atmasın abi, gol atmasın, gol atmasın. Heh, atmamış. Abi ya. Neyse döndürürüz, döndürürüz. Hiç sorun değil. Çok güzel kaçtım. Üf, çok güzel de aldım. Gol mü, gol mü? Değil. Ama gol atmamız lazım ya. Gol atamazsak kaybederiz. Geliyorum. Ya nasıl öldüm ya? Kaybettik. Tamam, o gol olmasın. Ama onlar yapıyor hep ya saldırı. Biz hiç yapamıyoruz. Yak ya. Böyle bir şey yok. Neyse. Ben şuradaki kutuları açayım. Karakter gelirse çok güzel olur. Gelmedi. Birazcık bekleyeceğim bu sefer. Bekle. 2. Gelmedi. Olsun. Seninle ne yükselteyim? Seni yükselteyim. Tamamdır. Savaşçılar. Yükselteyim seni. Ama çok para gitti ya. Olsun. Arkadaşlar, Bull'u öğrenmişsinizdir az çok. Tekrar seni alalım. Ne gelmiş? Asit gölleri. Oynayayım. Tek. Hemen oraya gidip bir sürü can almayı umuyorum. Ama işte böyleler gelmesin.
Şimdi gitmem gerek. Nasıl öldüm ya? Hiç heyecanlı olmadı.
Time for trouble.
Bir daha oynayayım.
Too pretty for pain.
Şimdi direkt o bulla gidiyorum.
Watch it.
Hayır, gidemiyorum. Heh. Şimdi saklanayım. Tamam. Orada bir karakter gördüm. Kim anladı onu? Tamamdır.
Watch it.
Ama nasıl alamadım? Kaçamadım da ya. Senin nasıl birinci olamıyorum hiç bilmiyorum yani.
Time for trouble.
Hadi ama. Evet, geldiler.
Brawn and beauty. Cheater.
Onu durdur. Tam top bende. Hemen dolaşmayı planlıyorum. Tamamdır, gol attık. Birazcık uzun oldu ama olsun.
Watch out. Here I come.
Gol olsun da uzun olur olsa da olsun.
Check out the guns. <laughs> I'm too pretty.
Ama vurmuştum ya. Gol atmayı planlamıyor değil mi? Çünkü atamaz.
Brawn and beauty.
Tam onu ben aldım. Alamadım. Alamadım. Tamam, şimdi aldım. Hadi onu al. Yok, alamadı. Anil oyunda. Tamam. Ben şuraya ateş etmek istiyorum.
My mommy.
Ya nasıl ateş et? Nasıl vurdu beni ya?
Brawn and beauty.
Top kimde? Tamam. Sendeymiş.
Hurt. Have mercy.
Kaç kaç kaç. Nasıl öldün ya?
Prime time, baby.
Şu an yok, olmadı. Heh, duruyor duruyor duruyor. Gol oldu.
Selfie time.
Evet. Yıldız oyuncuyla oynuyoruz.
Too pretty for pain.
Tamam.
That's gotta hurt. Check out my gun. Have mercy.
Ben öldüm. Sen de ölmüşsün.
Brawn and beauty.
Hadi. Sen nereden çıktın? Neyse. Olmadı. Daha 0-0 olmasına seviniyorum.
Too pretty for No way! Have mercy!
Gol atacak ama. Gol atacak işte. Gol atacak.
Check out my guns. I love my mommy. Watch out. Here I come. Hey, watch it. Too pretty for pain.
Tamam.
Cheater. No way! Watch out. Here I come.
Herhalde birinci olamayacağız.
No way!
Hemen gideceğim. Gol atacağım.
I want my mommy.
Derken atamadım.
Too pretty for pain.
Yok. Kaybettik.
I want my mommy. Watch out. Here I come.
Evet. Kaybettik.
Time for trouble.
Savaşçı değiştireceğim ya. Kimle oynayayım? Senle oynayayım. Yok. Çift olsun. Arkadaşlar 2-3 el daha atalım. Orada birkaç karakter var. Jesse var. Adın Jesse'ydi değil mi? Nasıl kaybettim ya? En azından bir takımı yok ettik. Bak orada öleceksin. Nasıl ya? O evet mi demişti? Keşke ben de evet deseydim de. Neyse. Gelmedi yine. Arkadaşlar. Ben nereden almıştım o şeyim? Karakteri. Dükkana tıkladım. Buradan almıştım o şeyi. Kostümü. Şu haydut koltuğu almak da isterim açıkçası. Buradan artırmalar varmış. Tamam. Şimdi çift değil de tek girelim. Bu da son maçımız olsun.
Ne oluyor? Neyse. Wi-Fi şeydi, sıkıntılıydı. Kendine geldi. Yani düzeldi. Ama ne oluyor? Tamam, seni aldık. Sen nereden çıktın? Neyse. Ben şuradakileri alayım. Bu maçımızı kazandık. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.